Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine farklı bir model anlatımı yapmak istiyorum. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanarak ve üç buçuk numara şiş kullanarak sizlere güzel bir örgü modeli anlatımı yapacağım. Küçük bir parça üzerinde anlatacağım için yeterli sayıda ilmeklerimi attım. Modelimizin ilmek sayıları dört ve dördün katları artı üç ilmekten oluşmakta. Modelimi dediğim gibi lastik çalışması gerektirmediği için ilk sırada kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimden sonra bir tane düz, üç tane ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Sıra sonuna kadar modelimizin ilk sırası bir düz, üç ters şeklinde devam ediyor. Sonda bir ilmeğim kaldı, onu düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Modelimin tekrar ön yüzüne ve üçüncü sırasına geçiş yapıyorum. Bu sırada da aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra bir düz, üç ters olarak devam edeceğim. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi örgümüzün dördüncü sırası ve arka yüzünde ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümüzün ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Burada modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında iki gelen iki ilmeğimi beraber örerek kesiyorum. Kesme işleminden sonra bir tane arttırma yaptım ve sonrasında bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Şimdi e, bu ard arda gelen üç ilmeğimi beraber öreceğim. Bu üç ilmeğimin ortada kalan, bakın şöyle direk şeklinde devam eden düz ilmeğim var. Bu düz ilmeği şişimin başına alıyorum, ön tarafına alıyorum. Yani bu iki ilmeğimin yerini değiştireceğim. Şişimi ön taraftan ortadaki ilmeğe taktım. Arkadaki ilmeği çıkarttım. Şişime aldım ve ilmeğimi şişime takarak üçünü beraber örüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve tekrar bu ortadaki ilmeğimi şişimin baş tarafına alacağım. İki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum ve üç ilmeği beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve yine bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum ve üç ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve sıra sonunda üç tane ilmeğim kaldı. Bu üç ilmeğimin yine şu ortadaki ilmeğinin yerlerini değiştiriyorum. Bu sefer bu ikisini beraber örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters olarak örüp devam ediyorum. Sıramın sonuna ve ilk modelimin kurulumunun sonuna gelmiş oldum. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi ikinci kez kurmaya başlayacağız. Modelimizi birinci kez kuruyorken kenar ilmeğimizden sonra bir tane düz ördük, üç ters ördük. Bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters şeklinde sıra sonuna kadar ilerlettik. Şimdi modelimizi ikinci kez kurmaya başladığımızda kenar ilmeğimizden sonra iki ters, bir düz öreceğiz. Sonrasında üç ters, bir düz, üç ters, bir düz. Yani şu direkt olarak yukarıya çıkan düz ilmeklerimiz şöyle şu ortadaki ilmeklere denk gelmiş olacak. Kaydırmalı olarak bu ilmeklerimiz çapraz şekilde düz olarak çıkmaya devam edecek. Şimdi modelimizi ikinci kez kuruyorken anlattığım gibi ilk ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. Bir tane düz, sonrasında üç tane ters. Bir tane düz, tekrar üç tane ters. Bir tane düz, üç tane ters. Bir düz, iki tane ters sıra sonunda ve kenar ilmeğimi örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapacağım. İlk başta iki tane ters, bir düz olarak başlamıştık. Sıra sonunda da bir düz ilmeğimizden sonra iki tane ters ilmeğimiz geliyor. Bu modelde dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, şurada kesme işlemi yapıyorken artırdığımız ilmeklerin şişimizden çıkıp kaybolmamasına dikkat edelim. İkinci kez modelimizi kuruyorken burada yine anlatmak istediğim bir şey var. Bu ilk modelimizi kurduğumuzda düz olarak devam eden ilmeğimiz üç tane, ikinci modeli kuruyorken üç tane ters ördüğümüz ilmeğimizin her zaman ortadaki ilmeği olacak. Bakın şöyle düz olarak çıkıyor, gösteriyorum. Şu üç tane ilmeğin ortadaki ters ilmeği her zaman buraya denk gelmiş olması lazım ki modelimiz doğru şekilde devam etsin. Şimdi ikinci modelimin Birinci sırasını ördükten sonra arka yüzüne ve ikinci sırasına geçiş yapıyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin arka sırasında her zaman ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz arkadaşlar. Arka sırada herhangi bir e, model kurulumuna ait işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüze geçiş yapıyorum. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında iki tane ters, bir tane düz. Sonra üç tane ters, bir tane düz. Bakın şöyle şurada düz olarak yukarıya çıkan direğim şimdi burada çıkmaya başladı. Bir tane düz ördükten sonra üç tane ters, bir tane düz, üç tane ters, bir tane düz. Kenarda iki tane ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum ve bütün ilmeklerimi örgümün arka yüzünde sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Tekrar bu sırada modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. İkinci modelimizin beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimden sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında bir tane arttırma yapıyorum ve bu bakın şu ortadaki ilmeği tekrar öne alıyorum. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştirdikten sonra arkasındaki ilmeği de alarak üç ilmeği beraber örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Ardından bir artırma yaptım ve bu üç ilmeğimi yine beraber öreceğim. Ancak şu ortadaki ilmeği şişimin başına alıyorum.
Ve üçünü beraber örüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar bu üç ilmeğimi beraber öreceğim. Yine bunları beraber örmeden önce ortadaki ilmeği şişimin ön tarafına alıyorum ve üçünü beraber örüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar bu ilmeğimi şişimin ön tarafına alıyorum ve üç ilmeği beraber örüp bir arttırma yapıyorum. Kenarda kalan ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi ters olarak örerek örgümün arka yüzüne ve son sırasına, ikinci modelimin son sırasına geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde kendini tekrarlayarak ilerleyen bir model. Şimdi modelimizi üçüncü kez kuracağız. Tekrar üçüncü kez kurulumu beraber yapalım. Üçüncü model kurulumumuzu ilk modeli nasıl kurduysak o şekilde yapıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz, üç tane ters. Bakın bu üç ters ilmeğimin ortadaki ilmeği yine şuraya denk geldi. Bir tane düz, üç tane ters. Bir tane düz, üç tane ters. Bir düz, üç ters ve bir düz. Kenar ilmeğimi örüp örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Tekrar kenar ilmeğimden sonra bir düz, üç ters olarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. İlk modelimizi nasıl kurduysak üçüncü modelimizi de o şekilde kuruyoruz. Sonrasında dördüncü modelimizi de ikinci modelimizi kurduğumuz şekilde kuracağız. Örgümün ön yüzünde ilerledim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burayı biraz hızlı örüyorum çünkü ilk modelimizi kurduğumuz şekilde kuruyoruz. Modelimiz altı sıradan oluşuyor. Şu an üçüncü modelin dördüncü sırasını arka yüzde ördük ve ön yüzde üçüncü modelimizin beşinci sırasında örgümüzü yine şekillendiriyoruz. İlk ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimi beraber örerek kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Sonrasında bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yaptım ve bu üç ilmeğimi beraber öreceğim. Ancak ortadaki ilmeği ilk olarak şişimin baş tarafına geçiriyorum ve üç ilmeği beraber alarak kesiyorum. Bir arttırma yaptım, bir düz. Bir arttırma yapıyorum ve burada yine ilmeklerimin yerlerini değiştirerek üç ilmeği beraber örüyorum. Bir arttırma yaptım, bir düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimin yine iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum ve üç ilmeği beraber şişime alarak kesiyorum. Bir arttırma yaptım, bir düz, bir arttırma yapıyorum ve bu sıra sonundaki ilmeğimi de iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Daha düzgün bir görüntü olabilmesi için ikisini beraber örüp kenar ilmeğimi örerek örgümün arka yüzünde ve üçüncü modelimin altıncı sırasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve modelimi tamamlıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın üç kere modelimizi beraber kurduk. Şimdi dördüncü kez modelimizi kurmaya ikinci kez kurduğumuz şekilde devam edeceğiz. Bu modelin ismi hasır modeli arkadaşlar. Bakın şu şekilde modelimizin daha büyük parça üzerinde örülmüş hali de bu şekilde. Dediğim gibi hasır modeli birçok örgünüze yakışacak güzel bir model. Örgümün arkadan görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Evet. Yine bir model anlatımımın daha sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.